Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu ahşap oyma işlerinde kullanılan, özellikle ahşap işle uğraşan arkadaşların dikkatini çekecek, ilgisini çekecek bir kargo açılışı, bir ürün açılışı arkadaşlar. Ben de ilk defa bu ürünün takım uçlarını kullanacağım. Tabii ki ilk defa satın almış olduğum uçları sizinle paylaşmak istedim. Çünkü bu ürünü, yani özellikle freze makinesini satın aldığınız zaman bazı satıcılar beraberinde uç gönderir, bazıları uç göndermez, kendiniz almak zorunda kalırsınız. Ben de tabii ki uçlarını satın aldım ve büyük bir kutu bekliyordum doğrusunu söylemek gerekirse. Şu an küçük bir kutu, 5 metrelik metremizi şöyle gösterecek olursam arkadaşlar. Küçük bir kutu, bir avuç içi kadar. Bakalım ürünlerimiz doğru gelmiş mi? 12 adet başlık bekliyordum. Oyma, delme. Normal profesyonel freze makinesi değil arkadaşlar. Amatörlerin kullanmış olduğu 1200 wattlık freze makinelerinde kullanılan 6 milim 12 başlık freze uç makinesi için uç sipariş verdik. Bakalım kutumuzu açalım. Ürünlerimiz doğru mu, yanlış mı, eksik var mı? Ürünler ne işe yarıyor? Ürünlerin performansı nasıl? Ürünler gerçekten işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu arada koli bandından kurtarmaya çalışıyorum baloncuklu poşetimiz arkadaşlar. Evet. Satıcımız bantlamış oldu. Bantları şöyle. Daha önce üstündeki etiketleri söktüm arkadaşlar. Onu da belirteyim. Kargo etiketleri falan vardı. Onları söktük. Şimdi baloncuklu poşetten sipariş vermiş olduğumuz uçlarımızı şöyle kurtarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Satıcı gerçekten enteresan sarmış. Evet arkadaşlar. Kutumuz bu. Kutumuza şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Güzel. Kapalı bir kutu arkadaşlar. İlk defa siz açacaksınız. Beğendim bunu. Şuradan da ambalaj ısıtılmış ve sıkıştırılmış hali. Şimdi arkadaşlar üstüne bakalım. Tabii ki arkadaşlar farklı isimlerle satılsa da önemli olan şuradaki bilgiye dikkat etmeniz. Sizin freze makineniz kaç milim arkadaşlar? Yani yuvası kaç milim? 6 milim mi? 12 milim mi? Buna dikkat edeceksiniz. Benim makine 6 milim ile uyumlu bir freze makinesi. O yüzden dolayı 6 milim uyumlu ve tabii ki 12 parça sipariş verdik. Burada arkadaşlar zaten belirtilmiş 6, 10, 8, 12, Bizim ihtiyacımız olan 6 milimdi. Buna göre arkadaşlar dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde örnek olarak 12 milim sipariş verirseniz 6 milim uyumlu makineyle kullanamazsınız. Veyahut da 12 milim uyumlu makinede tahminimce 6 milim uç kullanamazsınız diye biliyorum. Bu konuda profesyonel değilim arkadaşlar. Profesyonel arkadaşlar tabii ki yorumlara yazabilir fikir ve görüşlerini. Ben burada sadece ürünü malzemesini, yapısını merakımı giderirken sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki merak edenleriniz vardır. Görmek isteyenleriniz vardır. Bundan dolayı bu videoyu çekme gereksiniminde bulundum. Bu arada dostlar sizlerden ricam, henüz kanala abone olmamış olanlar varsa aranızda lütfen abone olup bildirim butonunuzu açın. Bu benim için, kanalım için çok değerli. Çünkü gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Kanalımdan desteğinizi esirgemeyin. Abone olun, bildirim butonumuzu açın, yorumlayın, beğenin, paylaşın. Bir nokta bile koymanız bu tarz videoların ön plana çıkmasını sağlıyor. Ayrıca ekonomik olarak destek vermek istiyorsanız lütfen tabii ki YouTube'un katıl butonu hizmetinizde, süper teşekkür kısmı videonun altında hizmetinizde. Ayrıca arkadaşlar Patreon kanalım var. Açıklama kısmı, oradan da destek verebilirsiniz. Şimdi kutumuzun açılışına geçiyoruz arkadaşlar. Buradan tabii ki İngilizce belirtilmiş arkadaşlar. Uç ile ilgili bilgiler. Bu arada bunu da belirteyim. Çinli kardeşlerimizin ürettiği ürünlerdir arkadaşlar. Her zaman diyorum gerçekten iyi ki varlar. Yani onlar da olmasa bu tarz ürünleri herhalde satın alıp kullanamayız diye düşünüyorum. Bu devirde, bu zamanda. Ben bunu düşünüyorum arkadaşlar. Takdiri size bırakıyorum. Fikir ve görüşlerinizi, yorumlarınızı yazın tabii ki. Yani gerçekten neredeyse ülkemizde satılan ürünlerin %90'ı Çin'de üretilen ve ülkemizde ithalat yoluyla getirilen ürünlerdir. Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. Çünkü ben neredeyse aldığım bütün ürünler hemen hemen hepsi zaten tamamında Made in China yazıyor. Elbette ki buna alıştık. Ufak tefek farklı ülkelere ait olanlar vardır ama %90'ı ithalat yoluyla Çin'de üretilen ve ithalat yoluyla getirilip ülkemize satılan ürünlerdir. Bu arada şöyle bakıyorum. Bunda Made in ülke belirtilmemiş arkadaşlar. Ben göremedim ama büyük ihtimalle Çin üretimi diyebiliyorum. Bu konuda bilgisi olanlar yazabilir tabii ki. Çünkü marka falan, daha doğrusu ülke, marka yok arkadaşlar. Sadece 12 parça bist set ucu denilmiş. Ahşap kutusu arkadaşlar gerçekten görsellerde çok büyük görünüyordu. Ben daha büyük uçları bekliyordum. Çok aşırı küçük. Şöyle ölçüsünü de sizinle söyleyeyim. Sizinle paylaşayım daha doğrusu. Çünkü benim gibi ilk defa sipariş verecek arkadaşlara yol göstermesi açısından. Arkadaşlar kutunun boyutu 16 santim. Bu arada güzel bir ahşap kutuya yerleştirilmiş. 16 santim 12 santim arkadaşlar. Şöyle de baktığımız zaman 5 santim. Yani 5 santimimiz yükseklik, 12 santim ve 16 santim boyutunda bir kutu. Kutumuzun şöyle bir açma kapatma anahtarı var arkadaşlar. Evet. Kutumuzdan çıkan ürünler bunlar. Ben çok devasa bir ürün bekliyordum. Tabii ki makine küçük olduğu için herhalde bu uçlar onun için kafidir. Uçların boyutu belirtilmiyordu bu arada. Uçların sadece 6 milim makine ile uyumlu olduğu dile getiriliyordu. Şurada bir tane alyan anahtarı çıkıyor arkadaşlar. Şöyle kenara alalım. Ondan sonra paslanmayı önleyen bir poşetimiz var içerisinde arkadaşlar. Paslanmasını önlüyor. Uçlarımızı şöyle tek tek çıkaralım. Çıkarabilirsek tabii ki çok sert bir şekilde yerleştirilmiş. Gerçekten ahşaba aşırı sert yerleştirilmiş arkadaşlar. Bu arada kendime zarar vermek istemiyorum çünkü bu başlıklar jilet gibi. Onu da belirteyim. Makas ucuyla çıkarabilecek miyiz arkadaşlar? Bayağı bir sert plastiğin içine yerleştirmişler arkadaşlar. Bunu belirteyim. Bu plastik çok sıkı tutuyor onları. Şöyle bakalım. Uçlar çok keskin arkadaşlar. Keskin uçlar. Hatta boyutlarını işinize yarar mı yaramaz mı bilmiyorum. Şöyle boyutlarını da göstereyim sizlere dostlar. Metre üzerinden. Uzunluğu arkadaşlar 5 santim. Görüyorsunuz. Uç kalınlığı 6 milim denilmişti. Uç genişliği. Şuradan baktığımız zaman evet gerçekten 5-6 milim var arkadaşlar. Yani 4,5-6 milim kalınlığında. Şöyle tek tek çıkarıp göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Uzunluk herhalde hepsi aynı. Bu arada gerçekten uçlar çok sıkı yerleştirilmiş arkadaşlar plastiğin içerisine. Şurada plastik tıpalar var. Ve bu plastik tıpaların içine yerleştirilmiş. Yalnız bunları çıkarırken gerçekten koruyucu eldiven elinizde yoksa kendinize zarar verebilirsiniz. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, şurada keskinliğini gösterebilecek miyim acaba? Bu naylonu kesebilir miyiz acaba? Arkadaşlar jilet gibi kesici yüzü var. Şuradan ve şuradan. Yani bunu böyle tutarsanız elinizi kesersiniz. Büyük ihtimalle bu kesici materyal metalin içine mi yerleştirilmiş? Şöyle yakından göstermeye çalışıyorum. Metale yapıştırılmış, onu çözemedim ama kesici yüzler var arkadaşlar. Hatta şöyle kamerayı zoom yapabilir miyiz acaba?
Gerçekten keskin yüzeyler. Umarım metalin içine yerleştirilmiş veya yapıştırılmamış, yapıştırılmış olsa zamanla düşerler diye düşünüyorum. Gerçi boyatılmış ama yerleştirilmiş mi, yapıştırılmış mı? Orada emin olamadım arkadaşlar. Sanki yapıştırılmış gibi görünüyor. Yani bu uçlar herhalde erken sürede uçlar düşecek gibi görünüyor. İlk defa kullanacağım bir ürün. Tabii ki ilerleyen zamanlarda bununla ilgili sizlere daha detaylı, daha ayrıntılı bir video çekeceğim. Şu an için ürünün açılışı oldu. Ürünü göstermek şansına sahip oldum. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi daha ayrıntılı, daha detaylı paylaşacağım. Arkadaşlar sizin soru görüşleriniz varsa yazın. Fikir görüşleriniz varsa yazın. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi için unutmayalım. Her zaman diyoruz, bilgi paylaşıldıkça güzel ve kıymetlidir arkadaşlar. Siz de lütfen bilginizi, fikrinizi, desteğinizi esirgemeyin kanalımdan. Sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi açısından. Ayrıca destek vermek istiyorsanız YouTube'un katıl butonu var ve süper teşekkür var videonun altında. Oradan da destek verebilirsiniz. Ve ayrıca arkadaşlar Patreon kanalım var. Açıklama kısmından. Oradan da destek verebilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın, mutlu kalın. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı, yorumlamayı unutmayın lütfen.